Evet, herkese selamlar. Elektrik yükleri ve elektriklenmeyle artık son ünitemize giriş yapıyoruz. Hocam buyurunuz, söz sizde.
Evet, merhaba arkadaşlar. Artık Osman Hocam'ın da söylediği gibi son üniteye giriş yapıyoruz. Elektrik yükleri ve elektriklenme konusundayız. Şimdi hemen konuya giriş yapalım. Elektriklenmeden bahsedeceğiz çocuklar ilk olarak. Elektriklenme nedir onu kavramaya çalışacağız ve bunun için önce biz atomun içine bir girmemiz lazım. Atomun içerisinde neler var, yörüngesinde neler dolanıyor diye. Çünkü elektriklenme olayı atomdaki elektronlardan kaynaklanıyor. Elektronların hareketinden kaynaklanıyor. Şöyle bir atom gördüğümüzde çekirdeğinde proton ve nötronlar var. Şu artı yüklüler proton, nötronlar yüksüz olanlar. Yani yüksüz olmaktan kastım onun içerisinde de artılar eksiler yani proton ve elektronlar var ama sayıları eşit. Mesela 5 tane protonu 5 tane elektronu var. Sayıları eşit olduğu için yüksüz diyoruz ona. Yörüngede gördüğünüz gibi elektronlar var. Dolanır şekildeler, hareket edenler çünkü elektronlardır. O zaman biz elektriklenme olması için de kesinlikle elektronların bir hareketi olması gerektiğini vurgulamış olduk. Protonları zaten artıyla gösterildiğini, elektronların eksiyle gösterildiğini, yüksüzlerin de eşit olduğunu söylemiştik çocuklar. Şimdi elektriklenmeye bakalım. Şimdi elektriklenmenin asıl tanımı elektrik yüklerinin elektronların bir cisimden başka bir cisme geçerek birikmesidir. Elektriklenme sonucu cisimler arasında itme veya çekme olayları gelebiliyor. Nasıl geliyor? Hemen ona da bakalım. İtme olması için aynı yüklü cisimler olması lazım. Mesela eksi yükle eksi yük birbirini itecektir. İter.
Mıknatıs gibi hocam. Mıknatısın bile iki aynı ucunu böyle yapıştıramıyoruz birbirine.
Aynen. Ama mıknatıstaki olay çok güzel bir örnek oldu aslında. Karıştırılan bir şey oluyor mıknatısta yine. Mıknatısta manyetik bir alan oluşuyor. Hani yine bir çekme oluşuyor tabii ki de, itme oluşuyor.
Hı hı.
Ama manyetik bir alan oluştuğu için elektriklenme başlığı altında incelemiyoruz onu.
Hı hı.
Elektriklenme olması için biz sadece atomun yörüngesindeki elektronlar ve çekirdeğindeki protonlara bakıyoruz. Protonlar zaten hareket etmiyor. Hep elektronlar dolanıyor yörüngede. O harekete bakarak demiş oluyoruz. Eksi eksi ittiğine göre eksi artıyı ne yapması lazım? Farklı cins yükler çekmesi lazım.
Çekmesi lazım.
Aynen. Çeker diyoruz buraya da o zaman. Bir de karıştırılan bir şey var nötr cisimlerle ilgili. Nötr cisimler yanına herhangi bir artı yüklü bir cisim gelirse onu mutlaka çeker. Eksi yüklü gelirse de çeker. O zaman şunu diyebiliriz biz: nötrün yanına ister artı ister eksi gelsin, elektriklenme olayı gerçekleşir ve çekme oluşur. Bunu da belirtmiş olalım. Ve nötr deyince öğrenciler genelde şey zannediyor. İçerisinde hiçbir şey yoktur yük olarak zannediyor. Değil. Proton da var, elektron da var. Sadece sayıları eşit arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hemen pozitif yüklü cisme bakalım. Pozitif yüklü cismi çok kolay. Eğer bir cisimde proton sayısı çok fazla ise Ne diyorum? Pozitif yüklü cisimdir. Negatif yüklü cisme ne diyorum? Elektron sayısı fazla ise saydığımda üzerinde ne diyorum? Negatif yükü çok fazladır. Bazı insanların üzerinde mesela negatif yük çok fazladır, değil mi?
Evet.
Çok fazla kötü enerji olur. Hatta bunun için bir şey yapılıyor. Böyle negatif yükleri boşaltmak için. Ne yapılıyor acaba?
Toprağa basıyorlar.
Heh, süpersiniz Osman Hocam. Elektrik konusunda iyi gördüm sizi. Toprağa basılıyor. Negatif yükler gidiyor. Birazdan da çocuklar topraklama konusu diye bir başlığımız var. Orada zaten anlatacağım bunu. Negatif yüklü cisim de söyledik. Hemen bu cisimlere bakalım. Mesela bir tane cisim var, nötr. Nereden anladın nötr olduğunu? İstersek sayalım.
Eşit.
Bakın 1, 2, 3 hepsi eşit. Yani protonla elektronlar eşit. Eşit olduğu için nötr. Ama içerisinde hiç yük yok demiyorum. Yükler var, eşit diyorum. Burada bir kıyafet var. Kıyafete baktığımda kimler fazla? Şöyle bir sayalım. Bakalım hemen. Zaten gözle de baktığımızda saymadan bile artıları fazla olduğunu görüyoruz. O zaman ne diyorum ben buna?
Evet.
Pozitif yüklü cisim. Bu kadar. Balona bakıyorum. Balonun içerisinde bakın artılar daha az, negatifler fazla. Demek ki bu balon bir elektriklenme olmuş ve elektriklenme sonucunda negatif yükle yüklenmiş. Başlangıçta mesela nötr durumdaydı. Yüksüzdü. Yük kazanmış oldu.
Hocam pozitif yükle kazandırabilir miyiz balona?
Kazandırabiliriz ama onu sürtünmeyle kazandırabiliriz. Sürtündüğümüz cismin yük cinsine bakmak gerekiyor. Şimdi elektriklenme çeşitlerinde de yine onu anlatmış olacağız.
Tamam.
Bunları söylemiştik zaten arkadaşlar. Görselde de yine böyle kafamızda iyice canlandıralım. Aynı yükler birbirini iter. İttiğini görüyoruz kürelerde. Sonrasında zıt yükler birbirini çeker. Burada da çektiğini görüyoruz. Diyoruz yüklü cisimler nötr cisimleri çeker demiştik. Zaten böyle klasik okullarda yaptığımız en basit deney.
Evet.
Saçımızda ya da yün, üzerimizde yün varsa bir sürtünme gerçekleştiriyoruz. Küçük kağıt parçalarında elektriklenme olayını gözlemliyoruz. Yine aynı şekilde balonu saçımıza sürttüğümüzde ya da bir yün kumaşa sürtüyorum, saçıma getiriyorum. Bayağı bir elektriklenme olayı gerçekleşmiş oluyor. Şimdi gelelim asıl olaya, elektriklenme çeşitleri. Girişi bu şekilde yapmış olduk. 3 çeşit elektriklenmemiz var gençler. Bunlardan bir tanesi sürtünme ile elektriklenme. Önce ona bakalım. Diğerlerinin de isimlerini söyleyeyim. Dokunma ile elektriklenme. Bunlarda temas var. Sürtünmede de temas var. Dokunmada da temas var. Ama etkiyle elektriklenmede yaklaştırma olduğu için hiç temas etmeden cisimleri elektriklendiriyoruz. Önce sürtünmeye ayrıntılı bir şekilde bakalım. Sürtünme ile elektriklenmenin çok kısa olayı var aslında. İki tane kumaş cinsim var benim. Bir tanesi yün kumaş, bir tanesi de ipek kumaş. Mesela bu yün kumaşı olsun, bu da ipek olsun. Bir de bunlara yaklaştırılan şöyle sürtünmesi çubuklar var. Şöyle mesela çubukları şöyle göstereyim. Bu çubuklardan bir tanesi cam çubuk. İpek kumaşla sürtünmesi gerçekleştiriliyor. Diğeri ise ebonit çubuk. Ebonit çubuğun diğer adı da çocuklar plastiktir. Yani plastiğe benzer bütün çubuklar, cama benzer bütün çubuklar, Yün olan tüm cisimler olabiliyor burada. Burada da kumaş çeşitlerimiz var. Buradaki kuralı hemen aslında kısa bir yöntemle ezberliyoruz. Şimdi sürtünme ile elektriklenmede cisimler kesinlikle zıt yükle yüklenecekler. Önce bunu diyelim. Yani biri artı olurken biri eksiyle yüklenecek. Ve aralarında yük alışverişi olacak ama yük miktarı hep aynı kalacak. Anahtar kelimem bunlar. Bunlara bir değinmiş olalım. Şimdi ebonit çubukla yün kumaş bir sürtünme gerçekleştiğinde bu plastiği ben üzerimde yün var sürtünme gerçekleştirdim. Ne oluyor? Ebonit çubuk eksiyle yüklenmiş oluyor. Çünkü yün kumaşın içindeki eksiler ebonite geçiyor. O zaman diyor ki benim içimde diyor ebonit. Bunlar başlangıçta ayrıca nötr durumdalar. Ebonit çubuk diyor ki benim içimde zaten başlangıçta nötr olduğum için artı da vardı, eksi de vardı diyor. Bir de yünden bana sürtünmeden kaynaklı diyor, eksiler geldi diyor. Ben artık son durumda eksiyle yüklendim diyor. Ebonit çubuk artık kural olarak nedir? Sorularda eboniti gördüğümde eksiyi yapıştırıyorum hemen. Zıt yükle yükleneceklerine göre bu artılarını kaybettiğine göre, bunun eksilerini kaybettiğine göre bunun içerisinde de çocuklar artılar kaldı. Son durumda ebonit çubuk eksi, yün kumaş artıyla yüklendi. Hemen diğerine geldim. Burada da tam tersi olacak. Cam çubuk ipek kumaşa sürtünme sonucunda elektron verecek, eksilerini verecek. Cam çubuk başlangıçta bunlar yine nötrdü. İçlerinde artı ve eksiler vardı. Dedi ki ben sürtünme sonucunda eksilerimi ipeğe aktarayım ve bende ne kalacak o zaman? Artılar kalacak. Eksileri gitti, artıları kaldı. İpekte zaten artı eksiler eşit miktardaydı. Bir de ekstradan eksiler geldi. O da eksiyle yüklenmiş oldu. O zaman son olarak ne diyorum? Cam çubuk artı, ipek kumaş eksi. Burada çok basit bir kodlama var, onu söyleyelim. Şuraya ipeksi yazıyorum. İpeksi kumaş. Bu ipek gördüğümde hemen eksiyi aynen yapıştırdım. Şimdi zıt olduklarını biliyorum ya. İpek eksi ise cam artı olacak. Diğeri de çubuklardan biri artıysa diğeri eksi olacak. Yün kumaşa sürtündüğü için de o da ne olacak? Artı olacak. Sadece burada çocuklar kim kime eksi vermiş, elektron vermiş onu bilelim. İpeksiden eksi aklıma geliyor. İpek kumaş eksiyle yüklenmişse cam artıdır. İpek kumaş eksi dedim, o zaman yün kumaş artı olmak zorunda. Böyle bir zincirleme aslında burası. Şu ipeksiden, yani ipek olmasından, bunun eksi yüklü olmasından her şeyi böyle zincirleme çıkıyor. Zıt oldukları için bunu unutmayalım. Toplam yükün korunduğunu unutmayalım çocuklar sonuçta. Yük, sürtünen cisimler arasında alınan ve yükler eşittir. Negatif yükler hareket eder. Önemli noktalar bunlar. Sürtünen cisimler birbirine temas ederse tekrar nötr hale geliyorlar artık. Birbirlerine temas ediyorlar, tekrar nötr hale gelebiliyorlar. Burası da önemli noktalardan bir tanesi.
O zaman sürtünme elektriklenme deyince kumaşlarımı ve çubuklarımı unutmuyorum. Hangisi hangi yükle yükleniyor biliyoruz artık. Geldim dokunma ile elektriklenmeye. Dokunma ile elektriklenmede yine bir sürtünme olayı yok. Dokunma var ve sonucunda çocuklar anahtar kelimemi şuraya yazıyorum. Cisimler aynı yük ile yüklenirler. Yani biri eksi ise dokunduktan sonra diğeri de eksi olmak zorunda. Artı ise artı olmak zorunda. Yükleri aynı olur dedim. Dokunma ile elektriklenen cisimler aynı yüklü oldukları için mesela eksi eksi oldu. Ne olacak? Birbirlerini itecekler. Cisimler arasında sadece elektron hareket eder. Bunu biliyorum. Yükler kalıcıdır. Mesela bir cisim başlangıçta nötrdü. Ona eksi yüklü bir cisim dokundu. Dedi ki ben de eksi olacağım. Çünkü eksisini ona aktardı. Arasında bir yük alışverişi oldu yine. Ve artık hep eksi kalıyor. Eski haline geri dönmüyor. Burada da anahtar kelimem kalıcı olarak yüklenmeleri. İkinci anahtar kelimemi de buraya yazdım. Dokunma elektriklenmede elektrik yükleri cisimlerin büyüklüklerine göre paylaşılır. Bunu da söylemiş olalım. Mesela başlangıçta şurayı çizeyim. Şurayı silelim. Bir cisim çizdim. Bu cisim çocuklar iletken bir işte küre olsun. Başlangıçta bu nötr halde olsun. Buna dedim ki artı yüklü bir cisim dokundurulsun. Artı yüklü bir cisim dokundurulduğunda şöyle düşünelim. Kaç tane artısı var, eksisi var diye bakıyorum. Mesela 4 tane artısı var. 4 tane artısını kime verecek? Nötr olan cisme aktarmış olacak. Yani bunlar son durumda artık nötr olan cisimde mesela bu 2 tane artısını buraya verdiğimi düşünüyorum. Son olarak nötr olan cisim artı ile yüklenmiş oldu ve kalıcı olarak o şekilde kaldı. Yani cisimden küreye yük geçmiş oldu. Dokunma ile elektriklenme olduğu için de aynı yükle yüklendiler. Bunlar çok önemli soruları çözdüren bilgiler. Dikkat edelim. Buraya da geçtim. Geldim üçüncü kısma çocuklar. Etki, tesir, yaklaştırma. Hepsi aynı anlama geliyor. Burada da herhangi bir temas yok. Mesela yine bir şöyle küre çizdiğimi düşünelim. Bir çubuk yaklaştırıyorum. Bakın yaklaştırıyorum diyorum. Hiçbir temas ettirmedim. Burada da gençler olan olay kutuplaşma aslında. Yine anahtar kelimemi buraya yazdım. Kutuplaşma oluyor. Şimdi cisim başlangıçta nötr halde. Nötr halde olduğu için içinde artılar eksiler olduğunu zaten biliyorum. Bunu en başından beri söyledim. İçinde artı da var, eksi de var eşit miktarda. Mesela yanına eksi yüklü bir cisim yaklaşmış olsun. Hemen nötr cisim böyle bir hareketleniyor. Diyor ki bana eksi yüklü bir cisim yaklaştı. Ben eksilerimi diğer uca iteyim, kendi eksilerimi diyor. Çünkü aynı böyle manyetik alan oluşuyor da hani çekim oluşuyor ya, onun gibi. Burada da artılar birikmiş oluyor o zaman. Artılar olduğu yerde duruyor. Sadece şuraya doğru bir hareket ediyor. Kutuplaşması oluyor. Ben bunu ortadan kaldırırsam bunlar yine eski hallerine nötr olarak dönüyorlar. Yine nötrler. Herhangi bir yük alışverişi olmadı. Anahtar kelimemden bir tanesi de bu çocuklar. Yük alışverişi kesinlikle olmaz. Yük alışverişi olmadığını, elektron alışverişi olmadığını söyleyelim.
Ve kalıcı değiller. Dokunmada kalıcı olunuyordu. Burada kalıcı yok. Eski haline geri dönüyorlar. Artı eksi yükler birbirlerine eşit. Bir de önemli noktalardan bir tanesi etkili elektriklenmenin kalıcı olması için cismin topraklanması gerekiyor. Bakın burası gerçekten çok önemli. Bununla ilgili sorular geliyor. Şimdi etkili elektriklenmede cisim ortadan kaldırıldığında ne diyoruz? Eski haline geri dönerler diyor. Şimdi bir cismin içerisinde artı da var, eksi de var. Ona işte eksi yüklü bir cisim yaklaşıyor. Diyor ki artıları burada biriktiriyor, eksileri burada biriktiriyor. Kutuplaşıyor kendince. O cisim ortadan kalktığında onlar yine dağınık halde nötr hale geliyorlar. Kalıcı olmuyor. Ama ben bunu kalıcı yapmak istiyorsam, nötr değil de dedim ki ben nötr olan cisme artı yapmak istiyorum mesela kalıcı olarak. İşte bunu da topraklamayla yapabiliyorum. Topraklamayla olayımız negatif yüklerin toprağa geçmesidir. Negatif yükler toprağa geçer. Hemen bakalım onu nasıl gerçekleştiriyoruz. Şimdi burada hemen gösterelim. Negatif yüklü cisim nötr küre uzaktadır diyor. Küre nötr halde görüyoruz şekilde. İkinci kısma geldim. İkinci kısmında çocuklar nötr küre üzerindeki negatif yükler diğer tarafa doğru az önce çizdiğim gibi ne oldu? İtildi. Burada böyle kutuplaştılar. Artılar da burada. Çünkü yanına eksi yüklü bir cisim geldi. Eksi artı burada birbirini çekti gibi düşünelim. Burada da eksiler kutuplaştı. Şimdi burada diyorum ki ben kürenin negatif yüklerini toprağa aktarayım. Şimdi ben bunların negatiflerini toprağa aktarırsam içinde ne kalacak?
Pozitif.
Osman Hocam, yani pozitifler kalacak. Pozitifler kaldı. Olayım öyle bitti mi? Ne diyorum o zaman?
Bitmedi.
Ya bitmedi. Son olarak topraklamayı kesiyorum. Bitiriyorum topraklamayı. Toprakla bağlantısını kestim. Negatif yüklü cismi, bu negatif yüklü bir cisimdi ya, bunu da artık küreden uzaklaştırıyorum. Ve artık kürem nötrken ne hale geldi? Pozitif hale geldi. Yani etkili elektriklenmede cisimlere topraklama yöntemiyle kalıcı yük kazandırabilirim. Topraklamada da her zaman işte negatifler toprağa geçecek diye bir şey yok. Cisim negatif yüklüydü, geçirdim. Topraktan da negatif yük alabiliyorum. Orada da yine topraklamaya geldiğimizde ayrıntılı söyleyeceğim çocuklar. Yani burada da yine bakın gösteriliyor yaklaştırma. Şöyle bir cisim yaklaştığında eksi yüklü bir cisim nötr haldeyken nasıl çektiğini görebiliriz. Eksiler bir tarafa itiliyor, artılar bir tarafta toplanıyor ve topraklamayla eksileri kendine çekiyor. Cismi uzaklaştırıyor ve en son artı kalıyor. O zaman burayı bize Osman Hocam özetlesin. Biz de şöyle pekiştirmiş olalım güzelce. Etkili elektriklenmede ne oluyordu? Soru cevap yapalım.
Şimdi şöyle oluyor. Eğer bir çubuğumuz gelir yaklaşırsa cismimize, eğer negatifse negatifleri kendinden uzaklaştırıyor, pozitifleri yanına alıyor ve elektriklenme gerçekleşiyor.
Hı hı. Süper. Tamam. Burası süper. Sonra ne oluyor? Mesela ben kalıcı yüklü yüklemek istedim.
Siz kalıcı yüklemek isterseniz o zaman topraklama yapıyoruz. Topraklama yaptığımız zaman da negatifse eğer toprağa vereceğimiz veriyoruz.
Evet.
Pozitifler kalıyor. Hayırlı işler. İşimiz tamam.
Hayırlı işler.
Çubuğu da ne yaptık o zaman? Çubuğu da uzaklaştırmamız gerekiyor değil mi?
Çubuğu at çöpe gitsin artık.
Çubuğu çöpe at. Tamam. <laughs> Onu da çöpe atıyoruz. Süper bir anlatım oldu gerçekten. İnşallah çocuklar da pekiştirirler. Çünkü elektriklenme konuları, topraklama, elektroskopa geleceğim birazdan. Öğrencilerin korktuğu konulardan bir tanesi ama hiç korkacak bir şey yok. İnşallah bu videodan...
Gerek yok. Ne korkacağız? Bundan korkulur mu ya? O bizden korksun.
Evet yani bence de soruları çözünce hele daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Umarım hocam.
Şimdi bu konunun devamında bir de Şimşek Yıldırım var. Ondan da bahsedelim. Yine sorular gelebiliyor. Günlük hayattan bildiğimiz şeyler. Elektrikle nasıl ilişkisi var? Buna değinelim. Şimdi bulutlar arasında sürtünmeden kaynaklanan elektriklenme sonucunda yıldırım ve şimşek oluşuyor. Bunların ikisi aynı şeyler mi Osman Hocam?
Hayır değil. Çünkü aynı şey olsa yıldırım ve şimşek demez.
Evet, süper bir mantık. Gerçekten. Farkı ne olabilir? Mesela yeryüzüne düşen şimdi şimşek var, bir de yıldırım var. Yeryüzüne düşen yıldırım.
Hocam şimşek yukarıda oluyor, düşen yıldırım oluyor hocam.
Tamam, bu kadar işte bu soruluyor. Bir de böyle bir şimşek oluşması için mesela iki tane bulut olacak. Tamam mı? İki tane bulut şimşek oluşması için kötü hızlı çiziyorum. Biri artı yüklü olması lazım bulutlardan, biri eksi yüklü olması lazım. Şak çarpıştılar. Ne çıktı? Şimşek. Şimşek yeryüzüne ulaştıysa da ne diyorum buna? Yıldırım diyorum. Bu kadar. Olayım budur arkadaşlar. İki tane yüklü bulut, biri artı yüklü olacak, zıt yüklü olduklarını unutmayalım. Ve elektriklenmenin teknolojideki kullanımlarına hemen bakalım. Günlük hayattan örnekler. Burası çok basit bir kısım. Burayı aklımıza tutmamız lazım. Hem mantığını hem de ezberimizde kalması gerekiyor. Şimdi bazı otomobil ve beyaz eşyalar boyanırken elektriklenmeden yararlanıyor. Acaba nasıl? Şimdi boyanın içerisinde de sonuçta bunun içerisinde de atomlar var. Sonuçta bu da bir madde değil mi? İçerisinde atomlar, artılar, eksiler var. Burada boyanacak yüzey negatif, boya damlacıkları pozitif yüklü yükleniyor. Boyanacak yüzey araba negatif, boya damlacıkları pozitif yüklü yükleniyor. Ve boya tanecikleri birbirini iterek boyanacak yüzeye düzgün şekilde dağılıyor. Bu sefer ne olmuş oluyor? Yani püskürtme yöntemiyle bu elektrikli elektronların hareketiyle birbirine boyanın arabaya yapışması sağlanmış oluyor. En sonda artık yapışma bitiyor. Mesela araba kırmızıya boyandı ama etrafına dağılması lazım. İşte bir bölgesi boyandı sadece. Etrafına dağılması lazımsa bu sefer aynı yükler olmuş oluyor. Ve dağılma eksi eksi itiyor, artık diğer bölgelere de dağılmış oluyor. Boyamada beyaz eşyaların da boyanmasında kullanıldığını bilelim. Buraya hemen kısa özet geçeyim. Fabrika bacalarına takılan filtrelerde de çocuklar elektriklenme oluyor. Bunu söyleyelim. Fotokopi makinesi çalışırken de yine pozitif yüklenmiş kağıt üzerine negatif yüklenmiş toner tozları yapışıyor. Bu sayede de çocuklar fotokopi elde ediliyor. Parmak izinin alınmasında da yine elektriklenmeden yararlanılıyor.
Çünkü parmak izi elektriklenme özelliğine sahiptir. Üzerine dokunan toz parmak izinin görünmesini sağlar. Bu yine teknolojiyle alakalıydı. Günlük hayatta da yine bu olmuştur belki hepimize. Böyle kaydıraklardan kayarken üzerimizde özellikle yünlü bir şey varsa sürtünmeden dolayı elimizi böyle elektrik çarpmış gibi olur.
Evet.
Başka ne örneklerimiz var? Elektrostatik bileklik var. İşte bu LPG istasyonlarında elektriklenmeyi engellemek için yine çocuklar topraklama yapılıyor. Negatif yükler yine topraklama yöntemiyle güvenlik sağlanmış oluyor. Yine birçok örnek var. Bunları yine videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Mesela temiz saçlar elektriklenerek kabarıyor genelde. Elektriklenme deneylerimiz de var. Bunları zaten videonun başında söylemiştik. Burada da bir etkinliğimiz var. Simülasyonumuz. Buna da bir bakalım. Mesela balon üzerinde bakın nötr olduğunu görüyorsunuz. Artılar ve eksiler var. Ben bunu yün kazağa yaklaştırıyorum. Üzerine getiriyorum, sürttürüyorum. Gördüğünüz gibi negatifleri topladı. Burada göstermek istediğimiz pozitif yükler hareket etmez, negatif yükler hareket eder. Duvara doğru yaklaştırdığında ise bir sürtünme olduğunda ise bakın yine eksi eksiği ne yapıyor?
Biter.
İtiyor. Bu hareket eden eksiler. Artılara bir şey olmuyor. İki tane balon.
Hocam ben bunu kafamda şöyle kodladım. Eksiler bir aşiret hocam.
Nasıl?
Aşiret eksiler. Bunlar kan davasından dolayı bir grup akrabalarıyla ters düşmüşler.
Hı hı.
O yüzden bunlar nereye gitse diğer eksiler kaçıyor.
Evet. Heh, aynen. Süper bir kodlama aslında. <laughs> Akılda kalıcı. Gayet güzel. Evet, elektriklenmeyi de Osman hocamızın yardımıyla çocuklar pekiştirmiş olduk ilk konumuzu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.
Hoşça kalın. Görüşürüz.